O işi sonuna kadar hak ediyordum. Benim hakkımdı. Onlardan daha başarılı olacağımı anladıkları için işe almadılar. Ya hani o filme birlikte gidecektik? Sana o kadar bahsettim. Unutmuş olman mümkün değil. Çok kötü niyetlisin. Ben anlayacağımı anladım. Ya beni nasıl çağırmazsın? Bu toplantının benim için ne kadar önemli olduğunu sana binlerce defa söyledim. Ne? Toplantının gününü mü unutmuşsun? Buna inanmamı mı bekliyorsun? Beni kıskanıyorsun. Kesinlikle öne çıkmamam için beni kasten çağırmadın o toplantıya. Sınav kağıdımı incelettim. Bak notum nasıl da yükseldi. Öğretmen bana taktığı için bilerek düşük not verdi bana. Ne demek niye taksın bana? O zaman niye notumu düşük versin? Güya gözünden kaçmış. Külahıma anlatsın. Sevmiyor beni. Bu kadar basit. Bu konuşmalar tanıdık mı? Peki konuşmalardaki ortak temayı sorsam ne dersiniz? Evet, örneklerin hepsinde de karşı taraf kötü niyetli olmakla suçlanıyor. Bilerek, isteyerek, kasten, art niyetle, kötü niyetle davranmakla itham ediliyor. Sayısız kez yaşamışızdır bu durumu. Bazen biz bu şekilde suçlanmışızdır, bazen de biz arkadaşlarımızı, kardeşimizi, eşimizi bu şekilde suçlamışızdır. Peki bu örneklerdeki akıl yürütme sizce ne kadar geçerli? Ya da şöyle sorayım. Hoşumuza gitmeyen bir davranışla karşılaştığımızda karşı tarafın kötü niyetli hareket etmiş olma ihtimali gerçekten de düşündüğümüz kadar yüksek mi? Occam'ın usturası deyimini bilirsiniz. İngiliz felsefeci ve ilahiyatçı Occam'lı William'a atfen kullanılan bir prensip. Bilim ve felsefede düşünceye yön veren bir ilke olarak kullanılır. Çok basitçe şöyle ifade edilebilir. Aynı olayı açıklayan iki açıklamadan daha basit olanı daha iyidir. Ya da bir olayı açıklamak için kullanılan şeylerin sayısı gerekmedikçe çoğaltılmamalıdır şeklinde de anlaşılabilir. Bu ilkeye göre basit bir açıklamanın doğru olma ihtimali gereksiz unsurlarla doldurulmuş bir açıklamaya göre daha yüksektir. Bu yaklaşım çetrefilli meseleleri düşünürken, sayısız düşünürün fikir labirentinde gezerken yolumuzu kaybetmememiz için bir tutamak noktası olarak işimize yarar. Occam'ın usturası daha çok felsefi anlamda düşünsel bir araç olarak kullanılır. Her zaman her durumda mutlak geçerliliği olan bir kanun olarak değil. Bu ilke yalnızca bir yaklaşım tarzı olarak yönlendirici bir etkiye sahip. Tamam da Occam'ın usturasının konumuzla ne alakası var diye soruyor olabilirsiniz. Occam'ın usturası bize felsefi anlamda sağlıklı düşünebilmek için mental bir model sunar. Peki insan ilişkilerinde her zaman sağlıklı düşündüğümüzden emin miyiz? Videonun başında verdiğim örnekler gibi durumlarda benzer şekilde tepki veriyorsak her zaman rasyonel davrandığımız söylenebilir mi? İşte Occam'ın usturasının insan ilişkilerine uygulanan bir versiyonu var. Hanlon'ın usturası. Hanlon'ın usturası çok kısaca bize şunu söyler. Eğer başka türlü açıklanabiliyorsa insanların davranışlarında kötü niyet arama.
İnsanların davranışları çok kompleks etkenlerden kaynaklanabilir. Bir insanın neden bu şekilde değil de şu şekilde davrandığını çok farklı etkenlerle açıklayabiliriz. İşte Hanlon'ın usturası bu etkenlerin içinde kötü niyet veya art niyetin daha en baştan varsayılmaması gerektiğini söylüyor. Diyelim ki bir arkadaşınız sizi yemeğe ve kahve içmeye davet etti. Çok güzel ve biraz da pahalı bir kafede oturmuş, yemeğinizi yemiş kahve içiyorsunuz. Arkadaşınız ısmarlıyor. Ama o da ne? Hesabı ödeme zamanı geldiğinde arkadaşınız cüzdanın yanında olmadığını fark ediyor. Hesabı ödemek de tabii size kalıyor. Arkadaşınız sizden binbir özür diliyor. Cüzdanını yanına aldığından tamamen emin. Belki yolda düşürdüğünü, belki takside unutmuş olabileceğini, belki çalınmış olabileceğini söylüyor. Ama düşününce cüzdanı aldığından da o kadar emin olmadığını anlıyor. Belki de evden çıkarken aldığımı zannederken aslında almayı unutmuş olabileceğini söylüyor. Fakat siz bu numarayı yutmuyorsunuz. Bu gerekçeleri doğru kabul etmiyorsunuz ve arkadaşınızı hesabı kasten size ödetmek için böyle davranmakla suçluyorsunuz. Şimdi düşünelim. Arkadaşınızın cüzdanını kötü niyetle, bilerek unutmuş olması dışındaki ihtimaller gerçek olamaz mı? Peki arkadaşınızın cüzdanını bilerek yanına almadığını düşünmek için haklı sebepleriniz var mı? Mesela arkadaşınızla daha önce buna benzer bir olay yaşadınız mı? Aynı arkadaşınızla daha önce buna benzer birkaç olay yaşadığınızı varsayalım. O zaman şu anda cüzdanını bilerek yanına almadığını düşünmek için makul nedenleriniz olduğunu söyleyebiliriz. Ama böyle bir olayı ilk defa yaşıyorsanız arkadaşınızı kötü niyetli davranmakla suçlamak çok acele verilmiş bir hüküm olacaktır ve büyük ihtimalle yanlış olacaktır. İşte Hanlon'ın usturası bu gibi durumları eğer başka nedenlerle açıklama imkanı varsa insan davranışlarına kötü niyet atfedilmemesi gerektiğini söyleyen bir zihinsel model. Ev arkadaşınız sıra kendisinde olduğu halde bulaşıkları mı yıkamadı? Ya da çöpü mü atmadı? Kardeşiniz en sevdiğiniz tişörtünüzün üstüne kahve mi döktü? Arkadaşlarınız içlerinden birinin evinde toplandılar ama sizi davet etmediler mi? Üst kat komşunuz sık sık sizi rahatsız edecek şekilde gürültü mü yapıyor? Arkadaşınız saklamasını istediğiniz sırrınızı ağzından mı kaçırdı? En sevdiğiniz yazarın imza gününü sırf arkadaşınız size yanlış tarih verdiği için kaçırdınız mı? Yeni aldığınız ve çok severek giydiğiniz bir kıyafetin aynısını arkadaşınızın da aldığını ve giydiğini mi gördünüz? Bir arkadaşınızı aradınız, telefonu açmadı ve size geri de dönmedi mi? Çocuklarınız bir türlü odalarını toplamayıp sizi çileden mi çıkarıyorlar? Bunlardan hemen sonuç çıkarıp bu davranışların size karşı bir garezle, kötü niyetle yapıldığını düşünme eğilimindeyseniz tekrar düşünmenizde fayda var. Çünkü insan davranışları özel durumlar haricinde eğer başka şeylerle açıklanabiliyorsa nadiren kötü niyetle ilişkilendirilebilir. Bunu en iyi kendimizden hareketle anlayabiliriz. Biraz önce saydığım örnekleri başkasının değil de sizin yaptığınızı düşünün. Bu davranışları sırf arkadaşınızı, kardeşinizi sinir etmek için, ona zarar vermek için yapma ihtimaliniz ne kadardır?
Neredeyse sıfır değil mi? Evet, bu gibi davranışları biz yaptığımızda bunlar genellikle unutmamız yüzünden, yanlışlıkla, istemeden, bilmeden, sonucunu tahmin edememeden, kazara veya iyi niyetimizin kurbanı olarak yapılmış olur. Ama başkası yaptığında bu davranışlara hemen kötü niyet atfetme eğilimi gösterebiliyoruz. Ama diğer insanların genel olarak bizden farklı olmaları için hiçbir neden yok. Başkaları neden benden farklı olsun ki? Ben genelde hangi motivasyonlarla davranıyorsam sen de genel olarak aynı motivasyonlarla davranıyorsundur. Bu gibi durumlarda kendi davranışlarımızı değerlendirmek için uyguladığımız kriterleri başkaları söz konusu olduğunda da uyguluyorsak Hanlon'ın usturasını kullanıyoruz demektir. Hanlon'ın usturası Robert Hanlon tarafından ilk ortaya atıldığında şu şekildeydi. Aptallıkla açıklayabileceğim bir davranışa kötü niyet atfetme. Hanlon'ın bu deyişi aslında Napolyon Bonaparte'ın şu ünlü sözüne atfen türettiğini düşünüyorum. Beceriksizlikle yeterince açıklanan bir şeyi asla kötü niyete yorma. Hanlon bu deyişi Murphy Kanunları kitap serisinin ikinci kitabında yayınlanması için türetmişti. Bu kitap 1980 yılında yayımlandı. 1990 yılına gelindiğinde Douglas Hubbard Hanlon'ın usturasını daha kapsamlı bir hale getirdi. Hubbard'ın versiyonu şu şekilde. Kompleks bir dürtü sistemine göre hareket eden, orta derecede rasyonel insanlar tarafından açıklanabilecek şeylerde kötü niyet veya aptallık arama. Biraz karışık bir tanımlama gibi değil mi? Ama kısaca şunu söylüyor. Eğer başka türlü açıklanma olanağı varsa bir davranışın kötü niyetle yapıldığını düşünmeye gerek yok. Hanlon'ın usturası bu şekilde anlaşıldığında normal bir şekilde rasyonel olarak açıklanabilecek bir davranışın arkasında art niyet aramanın sağlıklı olmadığını bize anlatıyor. Hanlon'ın usturası bize insan davranışlarını açıklamak için gereksiz unsurları kesip atmamızı söylüyor. Peki bunun bize ne faydası var? En başta insanlarla ilişkilerimizde çok daha sağlıklı bir yaklaşım geliştirmemizi sağlıyor. Karşımızdaki insana herkes gibi hata yapabileceğini kabul ederek yaklaşan bir zihinsel model, insanlarla empati yapmayı inanılmaz kolaylaştıracaktır. Evde, okulda, iş yerinde, günlük yaşamımızın her anında bir sürü insanla etkileşim içindeyiz. Kısa veya uzun sürelerle pek çok insanla iletişim kuruyoruz. Kendi isteklerimizi gerçekleştirmek için, ihtiyaçlarımızı gidermek için, başkalarına yardım etmek için birbirimizi anlamak zorundayız. Karşımızdaki insanların davranışlarını, sözlerini anlamlandırmak zorundayız. Artık insanlarla yüz yüze olduğundan daha çok mesajlarla ve emojilerle konuşuyoruz. Pek çok arkadaşımızın yüz ifadesini görmeden sözlerine anlam vermemiz gerekiyor. İnsanların vücut dilinden anlamaya alıştığımız şeyleri artık emojilerden anlamaya çalışıyoruz. Bu da yanlış anlamaların, hatalı yorumların, iletişim kazalarının kapısını açıyor. Bu tür kazaların önüne geçmek iletişim kalitemizin, dolayısıyla yaşam kalitemizin tahmin edemeyeceğimiz ölçüde artmasını sağlayabilir. Ama yanlış anlamayın. Ben Hanlon'ın usturasını insanların davranışlarının arkasındaki gerçek niyetleri okumamızı sağlayan mucizevi bir kişisel gelişim enstrümanı gibi göstermeye çalışmıyorum. Böyle bir şey zaten yok.
Hanlon'ın usturasının değeri bana göre bize insanların davranışlarına anlam verirken nasıl bir yaklaşım içinde olmamız gerektiğini hatırlatmasından geliyor. Genel bir yaklaşım tarzını işaret ediyor. Ama tabii bir de madalyonun öbür yüzü var. Maalesef dünyada kötülük ve kötü niyet yok diyemeyiz. İnsanlar kıskançlıkla, art niyetle, bencilce, karşısındakinin duygularına zerrece önem vermeden davranabiliyor. Hem de çok sık. Peki Hanlon'ın usturası bize bu gerçeği görmezden gelmemizi mi söylüyor? Eğer Hanlon'ın usturasını hiçbir davranışta, hiçbir şekilde kötü niyet aramama şeklinde anlarsak bunun sonuçları bizim için çok ağır olabilir. Çünkü etrafımız bizim iyiliğimizi istemeyen çok sayıda insanla dolu. Bizi kandırmaya çalışan, yüzümüze gülüp arkamızdan iş çeviren, yüzümüze baka baka bize yalan söyleyen, kusurlu ürününü bize satmaya çalışan, bizi dolandırmaya çalışan, cebimize gözünü dikmiş bir sürü insan, bir sürü firma her gün etrafımızda dört dönüyor. İyi niyetimizi suistimal etmek için zaaflarımızla oynuyorlar. O halde karşımıza çıkan her insanın peşinen iyi niyetli olduğunu kabul etmek biraz saf dillik olmuyor mu? Maalesef evet. Hanlon'ın usturasını her zaman ve her durumda geçerli evrensel bir kanun olarak yorumlarsak bizim için hazırlanmış pek çok tuzağa düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalırız. Bu da bizi iyi niyetimizin yüksek maliyetiyle baş başa bırakır. Bu tür durumlardan kaçınmak için şunu sürekli akılda tutmakta fayda var. Hanlon'ın usturası insan davranışlarını, özellikle yakınlarımızın davranışlarını yorumlarken sahip olmamız gereken genel bir yaklaşımı işaret ediyor. Daha fazlasını değil. Bu yüzden Hanlon'ın usturası yaklaşımını kullanırken dikkatli olmalıyız. Her şeyin olduğu gibi bu yaklaşımın da sınırları var. Bazı durumlarda insanların davranışlarına en baştan kötü niyetli olabilecekleri varsayımıyla bakmamız gerekebilir. Mesela bir arkadaşınız sizden aldığı borcu zamanında ödeyememiş olsun. Gerekçe olarak da borcunu bugün ödemesi gerektiğini unuttuğunu, elindeki parayı da harcamış bulunduğunu öne sürüyor olsun. Çok üzgün. En kısa zamanda paranızı geri ödeyeceğine söz veriyor. Burada şu soruyu sormanız gerekiyor. Aynı olay daha önce de oldu mu? Arkadaşınızın daha önce de aldığı borcu size zamanında ödemediği ve sağlam olmayan gerekçelerle kendini mazur göstermeye çalıştığı oldu mu? Eğer arkadaşınızla aynı durumları daha önce de yaşamışsanız, burada Hanlon'ın usturasını kullanmak hiç de mantıklı olmayacaktır. Bu tür bir durumda arkadaşınızın kötü niyetli davrandığını varsaymak en rasyonel tutum olacaktır. Bu örnekle Hanlon'ın usturasının birinci sınırını çizmiş olduk. Aynı tür olayların makul olmayan sayıda yinelenmesi. İş yerine çok sık geç kalan bir çalışan, sohbet ortamında sizin varlığınızı sürekli unutup sizinle ilgili pot kıran bir arkadaş.
Yaptığınız işlerin çoğunda kusur bulan bir patron. Daha önce uyardığınız halde herkesin içinde kıyafetlerinizi, kilonuzu, fiziksel özelliklerinizi sık sık eleştiren bir arkadaş için Hanlon'ın usturası yaklaşımı geçerli olamaz maalesef. Çünkü bu davranışların unutmayla, düşüncesizlikle, dalgınlıkla, iyi niyetle açıklanması çok zorlaşmıştır artık. Ve böyle açıklamalara tutunmaya çalışmak kendini kandırmak olur. Hanlon'ın usturasının ikinci sınırı iyi niyetli yaklaşımınızın size neye mal olacağıdır. Sizden yüksek getiri vaadiyle büyük bir meblağı yatırım olarak almak isteyen bir kişi veya kurumun potansiyel dolandırıcı olma ihtimalini göz önünde bulundurmak her zaman mantıklıdır. Ya da telefonda ne kadar sahici konuşursa konuşsun, tanımadığınız ve sizden elinizdeki parayı isteyen biri kim olduğunu iddia ederse etsin en baştan dolandırıcı olarak değerlendirilmelidir. Çünkü bu tür durumlarda iyi niyetin maliyeti çok büyük olacaktır ve muhtemelen zararınızın geri dönüşü de olmayacaktır. Sizden yatırım alan kişi yatırımınızın battığını, paranızı kaybettiğini söylediğinde Hanlon'ın usturasını kullanmak sizin için bir avuntu vesilesinden başka bir şey olmayacaktır. Onun için bu tür durumlarda Hanlon'ın usturası yaklaşımının tam tersini kullanmak daha doğrudur diyebiliriz. Yani aksi ispatlanana kadar size bu şekilde yaklaşan herkesi kötü niyetli kabul etmek en doğru yaklaşımdır. Bu durumda karşımızdaki kişinin iyi niyetli olduğunu baştan varsaymak yerine iyi niyetini ispatlamasını beklemek çok daha yerinde bir tutumdur. Dünyanın bizim etrafımızda dönmediğini çok küçük yaşlarımızdan itibaren fark ediyoruz. Ama yine de kendimizi çok fazla önemsemekten vazgeçemiyoruz. Bunda yanlış bir şey de yok. Herkes kendi hayatının merkezinde yer alıyor. Kendini önemsemek, kendine değer vermek hepimizin kişisel hakkı ve ihtiyacı. Başka türlüsü zaten mümkün değil, sağlıklı da değil. Ama kendini çok fazla önemsemek bazı yan etkiler doğurabiliyor. Bize yapılan yanlışların, bizimle ilgili söylenen hoş karşılamadığımız sözlerin arkasında bize karşı beslenen bir kötü niyet varsaymak çok mantıklı geliyor. Ama kötü niyetli davranmakla suçladığımız kardeşimiz, arkadaşımız, anne babamız, çocuğumuz bizden farklı değil. Kendimizi ne kadar kötü niyetli görüyorsak karşımızdakine de o kadar kötü niyet atfetme hakkımız var. Unutmamamız gereken şey tam da bu. Ben ne kadar kötü niyetliysem sen de o kadar kötü niyetlisin. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.